Sayın Hisarcıklıoğlu anayasadan söz etti. Evet. Şu anayasa. Bu anayasanın altmış beş maddesi koalisyon döneminde değişti. Rahmetli Ecevit'in başbakanlığı döneminde değişti. altmış beş maddesi. Kavga, dövüş, gürültü, patırtı olmadı. Sayın Hisarcıklıoğlu'nun söylediği mal güvenliği de, can güvenliği de hepsi bunun içinde yer aldı. Uluslararası anlaşmalar, o anlaşmaların iç hukukun, hukuka üstünlüğü hepsi burada yer aldı. Şimdi deniyor ki anayasayı değiştirelim. Gayet güzel dedik. Evet, burada değişmesi gereken hükümler var mı? Elbette var. Ama Sayın Davutoğlu bana geldiğinde kendisine şu soruyu sordum. Bu anayasada sizin görev yaparken görevinizi engelleyen bir hüküm var mı? Önce birbirlerine baktılar. Sonra dediler ki hayır, öyle bir hüküm yok. Dedim siz bu anayasayı diyorsunuz ki tepeden tırnağa değiştireceğiz. Güzel, güzel. Peki ben size bir soru sorayım. Bu anayasanın medya ile ilgili bölümünde diyor ki basın hürdür, sansür edilemez. Biz yeni bir anayasa yazdığımız zaman ne diyeceğiz? E, basın hürdür, sansür edilemez. E şimdi ben sizin vicdanınıza soruyorum. Türkiye'de basın hür mü? Allah aşkına şu salonda Türkiye'de basın özgürlüğü vardır diyen bir Allah'ın kulu var mı? Basın özgürlüğü yok. E anayasa mı bu? Hayır. Anayasa gayet açık. Basın hürdür, sansür edilemez diyor. Siz kalkıyorsunuz, belli televizyon kanallarını kapatıyorsunuz. Gazetelere el koyuyorsunuz. Gazeteciler doğru haber yaptı diye hapse atıyorsunuz. Anayasa darbe hukuku. Sayın Davutoğlu'na dedim, darbe hukukunu da değiştireceksek bu anayasayı değiştirmenin bir anlamı olur. Yine bu anayasa, Sayın Davutoğlu'na sordum. Bu anayasa diyor ki, yargı bağımsızdır ve tarafsızdır. Hiçbir organ, makam, merci yargıya emir ve talimat veremez diyor. Evet dedi. E yeni anayasa yazsak ne yazacağız? Aynı şeyleri yazacağız. Peki ben size soruyorum dedim. Ben Sayın Cumhurbaşkanı'nın da, Adalet Bakanlığı'nda yargıya emir ve talimat verdiğini yazılarımla defalarca ortaya koydum. E peki bu yazılar nasıl veriliyor? Bu talimatlar nasıl veriliyor? Anayasa, darbe hukukuyla beraber ele alacaksak anayasayı değiştirelim. Söyledim. Darbe hukuku kalsın, biz bu anayasayı değiştirelim. Ne için? Başkanlık sistemini getireceğiz. Nasıl bir başkanlık sistemi? Bir kişi konuşacak, Türkiye susacak. Bir kişi konuşacak, hakim ona göre karar verecek. Bir kişi konuşacak, ona göre milletvekili listeleri hazırlanacak. Bir kişi konuşacak, istediği adam hapse girecek. Neymiş? Böyle başkanlık sistemi. Böyle bir başkanlık sistemini kan dökmeden bu ülkede gerçekleştiremezsiniz. Açık ve net.